Merhaba arkadaşlar, Engin sus korkuyorsun biliyoruz. Slender Man'e devam etmeyi düşündük çünkü çok öyle heyecanlı oldu.
Heyecanlı aynen.
Heyecanlı oldu. Aslında hoş değildi pek. Ama neyse.
Engin bu sefer yanımızda derken yani yanımızda düşüyorum bir 2 metre falan arkamızda. <laughs> Kulaklarını tıkamış ve gözlerini de kapatmış. Öyle başlayalım mı?
Neyse, sayfamızı beğenin. Like tuşu aşağıda. Yani ne diyelim başka? Başlat. İbo başlat.
Kutup ayıları çok yalnız. Ah! <laughs>
Pandalara. Neyse pandaların nesli tükeniyor. Onlara yardımcı olalım. Ben yardırıyorum. Bu sefer korkunç ana. Bu sefer korkunç olmasını istediğim için yardıracağım arkadaşlar.
Hakan bu sefer hiç hep sadece ormandayız, tamam mı?
Engin korksun, Engin korksun, Engin korksun, Engin korksun.
Hep ormandayız, tamam mı? Sadece ormandayız. Tamam tamam. Engin korksun sadece ormandayız.
Aynen. Aa İbo yapı buldum.
Hani lan?
Bir yerde gördüm sanki ama.
Aha tamam gel gel. Gel.
Sen yoksun ha. <laughs> TP mi atayım?
Gel buraya.
İbo girebilsek.
Ananın cebi. Bana havladı.
Koş koş. Aa ya. Aa aa aa. Of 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 of.
Allahu Ekber Allah.
Ya neyse tamam, videoyu kesme kesme.
Bekle bekle.
<laughs>
Allahu Ekber Allah. Ekber. Allahu Ekber Allah.
Getir getir getir.
Engin anırıyor.
Ya biraz erken oldu da özür dileriz. Devam ediyoruz bir dakika. Hakan şu an hala videoda.
Aynen.
Biraz beklemek zorunda kalacaksınız. Çok özür dileyerek.
Single oynaya koyayım mı?
Şimdi clean up de. Hayır hayır. Clean up de.
Tamam neyse.
Tamam.
Hadi.
Bekle. Yaz oraya. İstediğini. Ama Hakan sen logo, Hakan kurtla logo girdi.
Evet hadi var ya.
Logoştu. Logoştu.
<laughs> Aynen.
Abi bak.
O ilk sana da aldı değil mi?
Abi
Aynen ilk bana havladı zaten.
Neyse.
İyi tamam.
Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi. Engin sakin. Başlat İbo.
Bir dakika ben biraz sesini açayım. Ha.
this is the... Oğlum ne açmasın lan? Ağzını kıralım.
Tamam. Ha ben arada kart buldum, sen biliyor musun?
Açmayın lan kızım, aç.
Arada kart da buldum ben.
Hadi bir şey olmaz. Ha.
Bir şey olmaz.
Tamam başlıyoruz.
Ben tam kart.
Başlıyoruz.
Abi insan bak ben şimdi Hakan var önümde diye çok güveniyorum. Hakan da bana güveniyor. Ama böyle bir tek kişi gerçekten çok
Ben hiçbirinize güvenmiyorum aslında.
Aynen.
sıkıntılı.
Aynen.
Ve tek kişiyseniz evde.
Şahsen ben hiçbirinize güvenmiyorum.
Yani en azından bu değil de Mansion falan onlar bayağı sıkıntılı. Gel. Ya ben yani bu Slenderman en azından çığlık atmıyor ama Slenderman'ı görünce gerçekten korkuyorum ben. Ama bu en azından biraz daha iyi bu arkadaşımız.
İbo gittiğim aynı yere gidiyorum ben şu anda ve aynı şeyler olacak gibi geliyor bana.
O lan yönümü değişti. Aa İbo durdum.
Hayır hayır.
İbo durmak zorunda kaldım. Aa İbo, İbo koş, İbo koş. İbo koş. İbo koş, İbo.
Abi koşamıyorum.
İbo. Sana İbo'ya geldi şu anda. İbo'ya geldi.
Aha.
Aha ev.
Kanka gene o ev. Gel gel, şurada kağıt vardı, onu alalım.
Kork.
Arkamda kağıt.
Ben evin arkasında dolaşıyorum. Hah buldum buldum.
Aa, orada kağıt var. Gel buraya.
Tamam.
Eve giremiyoruz. Hakan gel ormana gidelim ya.
İyi yürü.
Arabalar çok sıkıntı korkutuyor.
Tamam ormana gidiyoruz.
Ama ormanda ağaçları toslamak çok büyük gerçekten.
Ah.
Anam. Karga mı lan o?
Neredesin?
Arkamda.
Koş koş koş.
Hakan bak kesin sakın ayrılmıyoruz. Öyle mallık yapmaya çalışma. Sakın, kesinlikle ayrılmıyoruz.
Ayrılıyorum.
Sakın ayrılmıyoruz.
Tamam. Bak birimiz durarsa hepimiz duruyoruz, tamam mı?
Tamam, o değil de Engin tipe bak. Ya abi gene bu ağaçlara geldik. Ben buraya gelmiyorum. Gel sana.
Yoruldum ben. Çok korkuyorum ben durunca nedense.
Aynen. Engin abi, Engin'in tipi görme.
Aynen Engin'in tip şu an yakıyor. Koş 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 koş.
Avlamadı ya.
Etrafına iyi bak.
Şimdiye kadar videoya başladığımızdan beri, yani yeni oyuna başladığımızdan beri hiç avladı mı?
Hayır. Aa orada orada orada. Gel üstüne gideceğim.
Hayır hayır Hakan, hayır abi.
Anam! <laughs> Of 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 of.
Gel gel gel. Gel gel. Hakan üstün kar olmuş.
Ay. <laughs> Engin ölüyor arkada.
Hakan gel şuraya ya.
Sesimiz de açık o yüzden.
Sus Engin, ses ol. Hakan ya gitme abi oralara tekrar.
Neredesin? Göremiyorum ki seni.
Gel arkamdayım abi ben, gel ya.
Ha.
Gel gel gel.
Koşamıyorum.
Önden gitmek ister misin?
Yoruldum.
Önden gitmek ister misin?
İsterim.
Al kağıt.
Al.
Gel gel gel. Benle beraber gel. Abi bak gel, korkmuyorum.
Aa şurada kağıt var.
Aynen.
Ha aha.
Oha tank.
Bu ne lan?
Tank. Keşke tanka binebilip. Aa tank. Aa kağıt. Gel. Gel gel gel. Gel sen oğlum.
Neredesin?
Ya arkamdayım, gel gel.
Gel şu tarafa gidelim.
Sen dümdüz git abi, tamam dümdüz git sen.
Gözü görürsem de mi?
Hayır. Yani şimdi buradan yardır işte, bekle. Yani ağaç ya işte tamam neyse. Aga ben yoruluyorum artık ondan. Heh, tamam. Yürüyerek gidelim. Şu an ortalarında olduğumuz için durduğumuz her an gelebilir.
Aynen.
Acaba bunu bitirebilen var mıdır ya?
Var var.
Şş, Hakan orada. Kırmızı bir şey gördüm. Aa bak orada orada orada.
Ben de.
Gel gel gel. Abi havlamasın boş boşuna. Hakan.
Hani?
Gel abi. Abi gel işte ya.
Aa, oradaymış. Bu sana daha yakın.
Yan yanayız.
Ayağa benzemiyormuş ağaçlardan bazıları.
Abi ağaçlar. Dur lan dur benim ya dur benim şarjım bitti.
Gel gel. Gel bu tarafa gidelim.
Gel yoruldum oğlum bekle. Oğlum bekle ya.
Arkanda, arkanda. Değil, değil.
Arkamda vallahi kulaklığı açar.
Aa, orada. <laughs> Orada, orada.
Demek ki neymiş öyle espriler yapmıyormuş.
<laughs> Aynen. Nerede? Bence beklemeyelim.
Aynen. Yürüyerek etrafına.
Ya bastır İbo.
Ya az önce bir yere gitmiştim.
Ya ben ölürsem sen de ölüyor mu?
Hayır da ben korkudan <laughs> kapatıyorum.
Ha aynen değil mi? Sen hep korkudan kapatıyorsun İbo.
Ya abi sen nasıl sen çektiğin için benim artık yani o şey yapmam gerek yok.
Beni kaybetmedin değil mi?
Hayır. Sen istediğin gibi git ya ben
Tamam. Beni kaybetme de. Gözü görürsen direkt söyle.
o değil de o kadar şeyiz ki profesyoneliz ki yarım saattir koşuyoruz ama hiç avlamadan.
Ah, buralarda kart vardı.
Abi buraya girmek ister misin?
Kart vardır. Aha o gördüm gördüm, kartı gördüm.
Ya ben girmek istemiyorum ya.
Tamam, koş koş koş. Çık buradan. Koş koş koş.
Yani mansion falan daha kolay çünkü bunlar. Oha nereye gittin oğlum sen? Gerizekalı mısın? Bekle beni. Oğlum bekle.
A göz, a göz, a göz. A göz, orada göz var.
Bekle koşma koşma koşma.
Anam, anam, anam. <laughs> Anam koş, koş, koş. Babam da madem korkuyorsunuz ne bakıyorsunuz diyor. Tamam. Kapatmayacağız tabii ki. Engin o kadar bağırma. Aslında bağıran <laughs> benim ama. İbo gülme komasında. Biz niye etrafımızda dönüyoruz?
Aynen abi gel bak. Beni takip et.
Sen beni takip et.
Kanka bence artık videoyu bitirin ya.
Hayır abi daha
Burada niye duvar var?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar lütfen.
Ha, o duvar, o laga girmiş o duvar, gel gel. O duvar normalde böyle kiremit tarzı bir şey. İlerler öyle yani. O değil de ben korktum ya.
Sanki biz oyun oynuyoruz.
Sanki
<laughs> Oyun oynuyoruz da yani korku oyunu oynuyoruz.
Hakan dur Hakan. Hakan bak. Hakan dur. Hakan bir geri geri gel abi. Tamam devam et. Devam et oğlum. <laughs> Ağlıyor mu lan sen? O kadar değil.
Abi elimizde şeyler var. Böyle ne tarzı, İngiliz anahtarı tarzı şeyler var ama sana vurmamayı tercih ediyorum.
Anne niye elimizde onlar var acaba?
Anam anam anam.
Aa! Anam elini gördünüz mü?
Oo, aynen. Neredesin sen? Gel şurada Luna Park.
Aa, dur orada hayır orada koş. Koş bırak tankı orada diyorum. Görmüyor musun?
Gördüm gördüm gel. Ama abi bir anda çıktı ağacın arkasından ve havlamadı, çok iyi.
Aynen. Havlası Engin anırıyordu. Bakalım bir etrafımıza. Devam et orada. Ağaçlarda falan oluyor mu bu kağıt?
Yani ağaçların üzerinde onun ya ağaçların.
Beyler bugün bu kadar ya.
Ne bugünlük bu kadarı daha akşam.
Hakan bunu gece oynamaya ne dersin?
Hayır gece oyunu gece <laughs> başka şey çekelim ya.
Aynen gece Minecraft çekelim böyle domuzlara binerek falan yolculuk yapalım.
İkinci mikrofonumuz olsa aslında çok hoş olacak.
Ya benim biraz sıkıntılı da. Hakan abi gitmiyor, kayboldu. Hakan kayboldu.
Önünde değil miydi?
Hakan lütfen koşma artık abi. Hakan kayboldu abi.
Ha, gördüm ben seni gördüm. Gel yaklaş.
Gel gel beni takip et.
Benim ışığım yanık mı?
Beni takip et evet. Gel. Yürüyelim biraz ya.
3 dediğimde ışıkları kapatıyoruz.
3.
1, 2, 3. Yak yak yak. <laughs>
Engin. Anam anam.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Oh.
O tarafta abi.
Engin'e geldi, Engin'e geldi. Hay ama ne Engin'e geldi? İbo'ya geldi. Allah'tan İbo'nun sesi kısık.
Anam dur lan, nereye gidiyor?
Anam oradaymış. Yok nerede? Aha orada.
Arkadaşlar bugün bu kadar. Abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Like aşağıdadır. Hadi artık.
Sıkılan var mı?
Sıkılan varsa kapatsın.
Sıkılmayın ya.
Zorla mı tutuyoruz?
Evet. <laughs> Abone tehlikeli.
Aslında zorla tutmalıyız ha.
Sağ tarafta, sağ tarafta, benim sağımda, benim sağımda.
Ha?
Sağ tarafta.
Sen neredesin? Sağında mı? Aa! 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 Oy! Oy anam oy!
Abi ölsek mi artık bir daha çıktığında?
Bunu temsilcisi
Bayağı iyi dayandık bakalım.
Sen mi ben mi?
Abi bence artık gördüğümüzde gel gel sağ taraf.
Aa, kağıt yapı.
Abi arkamda, bildiğin arkamdaydı abi.
Kağıt yapı.
Kaç tane kaldı?
Hakan bence abi Üstüne gidelim mi?
Ha? Üstüne çıkılıyor mu?
Üstüne gidelim mi? Hayır, üstüne doğru gideceğiz ve öleceğiz.
Bence 4 kart bu. Aha orada orada.
Gel gel.
Abi 4 kart bulduk ya.
Abi zaten 11'e tamamlayamayacağımız için ve video çok uzun süreceği için.
Nereden biliyorsun 11'e tamamlayamayacağımızı?
Ama ya.
Tamam arkadaşlar, biz intihar etmeye karar verdik.
<laughs> Engin de gel abi, hala kırmızı göz orada. Gel gel. Gel kırmızı göz hala orada.
Nerede?
Gel.
Sen neredesin asıl?
Gel gel. Gidiyorum ben.
Önden sen git.
De
Gördüğünde haber ver. <laughs> Sen nasıl öldün?
abi.
Aa, Engin düştü. Engin cidden düştü. Engin düştü. Oha. Engin bayıldı. Ha yok, iyiymiş. <laughs>
Abi yeter yeter. Tamam arkadaşlar, bugünlük yeter.
Sinir koması geçiriyorum. Bir dur, bekle bekle bekle. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. You are all dead diyor. Sen nasıl öldün?
Ben güzel öldüm. Hadi görüşürüz.
<laughs>